Kardeşler, öyle bir toplumda, öyle bir asırda, öyle bir zamanda yaşıyoruz ki bir insanın karalanması, bir insanın lekelenmesi, bir insanın sicilinin bozulması an meselesi. Şakşaklayanlar, destekleyenler, bilerek ya da bilmeyerek suça ortak olanlar o kadar çok ki aslını araştırmadan, doğrusunu öğrenmeden biz hiç kimseyle ilgili söylenen olumsuzluklara kanmamak, aldanmamak gerektiğini ifade etmek istiyoruz. Ve burada Allah'ın insanlar arasında seçtiği ve seçilmiş insanlara verdiği peygamberlik görevi üzerine konuşmaya başlamış olan Şuayb peygamber ve diğerlerinin farkında mısınız kardeşler? Hep aynı iftira ile suçlandığının. Evet, lütfen farkına varın diyoruz. Hani Allah Resulü, yani son elçi, son Resulün söylediği gibi öyle bir zaman gelecek ki diyor, iyilere kötü, kötülere iyi denecek. Geçmişte de zaten bu böyleydi. Nitekim Peygamber Efendimiz İslam'ı yeni yeni tebliğ etmeye başladığında hanımı Hazreti Hatice'nin dayısı Varaka kendisine diyor ki kavmin seni taşlayıp ülkenden kovmaya kalktığında, kavmin seni bulunduğun yerden göç etmeye zorladığında yanında olmayı isterdim, hayatta olmayı isterdim. Eğer hayatta olursam mutlaka senin yanında olacağım ya Muhammed dediğinde Peygamber Efendimiz şaşırıyor kardeşler. Diyor ki kavmim beni kovacak mı? Ben Mekke'den çıkarılacak mıyım? Peki bunları Varaka nereden biliyor? Önceki kaynaklardan. Yani din dediğimiz ütopik bir gerçek ya da sanal alemde uydurula gelmiş bir senaryo, senaryonun kimi yazdığı bile belli olmayan bir yönetmenin çevirdiği, sahnelenen bir tiyatro değil. Din hayatın kendisi, din gerçeğin ta kendisi ve farkındaysanız anlatılanlar, karakterler, yaşanmışlıklar, olaylar, sahneler yüzyıl değişiyor, insanların ismi değişiyor, ırkı değişiyor, bölgesi değişiyor, uyruğu değişiyor ama mücadele değişmiyor kardeşler. Şimdi tüm Temiz Akıl dinleyicilerinin, bizi nerede dinliyorsunuz şu an bilmiyoruz, havada mı karada mı deriz ya hep. Evet bilmiyoruz ama bizi lütfen gönül kulağıyla dinleyin dememizin hikmetini açıklamak istiyoruz. Kardeşler, bizim safımız hangi taraftan yana? Lütfen kendi nefsinizde bunu sorgulayın istiyoruz. Siz şu an anlatıla gelen Eyke kabilesi halkı kavmi içinde olsaydınız, Şuayb'ı destekleyenlerden mi olurdunuz yoksa Şuayb'a meydan okuyan, karşı çıkanlardan mı? Lütfen hepimiz kendi nefislerimizde bu soruya cevap bulalım diyoruz. Yoksa bu okumalarımızın, bu paylaşımlarımızın hiçbir anlam ifade etmeyeceğini sizler de biz de çok iyi biliyoruz kardeşler.